Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz sardunya çiçeği e, dikmiştik sizlerle beraber. Şimdi sardunya çiçeğimiz çok şükür e, gördüğünüz gibi tuttu arkadaşlar. İnşallah e, daha da güzel olacak, daha da güzel gelişecek. Öncelikle şöyle yorumlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Tek tek yorumlarınızı okuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Eee Bayramdan sonra e, çiçeğimi saksı değişimi yaptım diyen bir arkadaşım var. Bir şey olur mu? Hayır, çok güzel olur. Hiç de bir şey olmaz arkadaşlar. Saksı değişimi yapınız. E, toprağı siyahlaşmış. Arkadaşlar sizlere bir topraktan bahsetmiştim. E, şimdi toprağı sormuş bir arkadaşım yine. E, toprak nasıl olmalı? Normal bildiğimiz bahçe toprağı, tarla toprağı olabilir. Ben şimdi böyle bahçe tarla toprağı diyorum. E, çünkü ben kendim köyden getiriyorum. Tabii ki de köyü olmayanlar çiçekçiden çiçek toprağı alabilir. Çiçek toprağına, e, bahçe toprağına ben yanmış gübre ile karıştırıp doğal gübreli toprak hazırlıyorum. Siz ise e, çiçekçiden ya da herhangi bir marketten aldığınız çiçek toprağının içerisine çay çöpü karıştırıp e, güzel bir gübre, gübreli toprak elde edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım ve bunu çiçeklerinizi e, bu toprak ile ekebilirsiniz. Ama varsa mutlaka bu dediğim doğal gübreli toprağı kullanın. Tüm çiçekleriniz gerçekten çok güzel oluyor sevgili arkadaşlarım. E, şimdi yine bir arkadaşım yorumda yazmış. Hmm, sardunya çiçeğinin saksısı küçük olmalı ilk etapta diye. Arkadaşlar sardunya çiçeği yetiştirenler bilir. E, otuz sekiz yaşındayım ve çocukluğumdan biliyorum, babaannemin balkon dolusu sardunya çiçekleri vardı ve bunlar eskiden e, böyle teneke yağ kutuları, büyük büyük bidonlarda, öyle söyleyeyim. Eskiden öyleydi çünkü. E, ekiliydi kocaman teneke e, saksılarda ve kocaman sardunyalar oluyordu. Hep onlara ekiyordu. Ben de aynı şekilde, dilerseniz küçük saksıya da ekebilirsiniz ama e, benim tavsiyem büyük saksıya. Çünkü sardunyalar çok çabuk gelişiyor ve kökleri kalınlaşıyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden ben büyük saksılara ekiyorum. Ee, hani bu büyük saksıya ekildiği zaman sardunya çiçeği olmuyor diye bir şey yok. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Ee, hemen sizlere büyük saksıdaki sardunyalarımı da göstereyim. Bakın ne kadar büyüyor. Bunları nasıl küçük saksıda tutabiliriz? Ee, hemen geçelim balkona. Balkonda birazcık ses olacak arkadaşlar. Şimdiden özür diliyorum. Açık balkonum. Ee, o yüzden çok araç geçiyor, ses oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi geldik sardunyalarımızın yanına.
Gördüğünüz gibi sardunyalarımız saksıları. Bunlar böyle kova gibi. E, ben bunları değerlendiriyorum arkadaşlar. Bakın e, böyle büyük çiçeklerimi bunlara ekiyorum. Büyük e, sardunyalarımı diyeyim size. Çünkü sardunyalar çok çabuk büyüyor. Köklerine bakın arkadaşlar. Şimdi bu sardunyayı minicik bir saksıya nasıl ekebiliriz? Değil mi? Bence büyük saksıda daha güzel gelişiyor. Sararmış yapraklarına bakmayın. Onlar zamanla düzelecek. E, çünkü bunlar kıştan çıktı. E, bir de şöyle bir soru almıştım hazır e, yeri gelmişken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sardunya çiçekleri yaz kış balkonumda duruyor ve yaz kış açıyor. Bunu e, sardunya çiçeği videolarımda sizlere hep söylüyorum. Bakın bunların kışın da çekilmiş videolarım var. Sürekli açtılar arkadaşlar. Halen de tomurcuk verip açıyorlar. Ee, yine demem o ki sardunya çiçeğinin saksısı büyük olmalı. Daha güzel gelişsin, daha güzel yavru, daha çok yaprak ve bol bol tomurcuk versin. Evet, şöyle bir saksım da var. Bakın onlara nazaran biraz daha küçük arkadaşlar. Bunun saksı değişimi yapılması gerekiyor. Çünkü çiçeğimiz bayağı bir gelişti. Daha da büyüyecek az önce gösterdiğim çiçekler gibi. Bunun da saksı değişimini yapacağım. Dilerseniz küçük saksıya filiz olarak ekebilirsiniz. Sonrasında ama mutlaka büyük saksıya alın derim ben. Sardunya çiçeklerim kışın balkondaydı, dışarıdaydı ve e, kurudu diyen sevgili arkadaşlarım, sakın sakın e, rica ediyorum atmayın çiçeğinizi. Onların kökü sağlam oluyor arkadaşlar. Kökü sağlam olduğu zaman e, güneşi görünce ve vitaminlerle de, özellikle güneş, bakın güneşi gördüğü zaman e, çiçeğimiz yeşeriyor arkadaşlar. E, kökü sağlamsa kurudu diye sakın atmayın. Onlar kışın olabiliyor bazen öyle. Ama sonrasında tekrardan yeşeriyor. Ve ayrıca sardunya çiçeğimizi budayalım. Budayalım çünkü yeni yeni tazecik yapraklar versin. Bakın benim bu sardunya çiçeğim de böyle bir e, kova içerisinde. Aslında buna da güzel bir saksı almam lazım. E, gördüğünüz gibi ben bunu budadım. Şimdi tazecik, genç genç, e, yeni yeni filizler ve yapraklar vermeye başladı ve açacak. Açmayan çiçeğinizi mutlaka budayınız sevgili arkadaşlarım. Evet. Bu sene bu çiçeğim, ne yalan söyleyeyim, bu kış boyunca e, hiç açmadı. Diğer sardunyalarım kış boyunca sürekli açtı. Sürekli tomurcuk verdi. Kurudu, döktü, tekrar açtı. Bu çiçeğim hiç açmadı arkadaşlar. Ben bu çiçeğime ne yaptım? Ben bu çiçeğimi budadım sevgili arkadaşlarım. Bakın.
Gördüğünüz gibi budanmış yerlerinden yeni yeni filizler vermeye başladı. Ve budadıktan sonra hemen size şöyle bir tanecik sürprizimi göstereyim. Neden sürpriz diyorum? Çünkü benim bu çiçeğim bu kışın hiç açmadı. Şimdi yeni yeni tomurcuk verdi arkadaşlar. İnşallah açacak. E, bunları sizlere gösteriyorum. E, çünkü ben kendim yapıyorum. E, mesela budamamı, verdiğim vitaminleri, neler yaptığımı. Sizlerin de çiçekleri böyle açsın. Hiç açmayan sardunyalarınız var diyorsunuz ya bana yorumlarda. Onlar açsın diye sevgili arkadaşlar, nacizane bildiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu çiçeğim gerçekten bir yıldır hiç açmadı. Gördüğünüz gibi artık açıyor. Neymiş? Çiçeğimizi güneşte bırakacağız. Sardunya çiçekleri suyu sever. Ee, güneşte sulamayacağız sadece bu. Ya sabah ya akşam serininde, güneş gelmeyen bir zamanda e, sulamasını yapacağız. Onun dışında vitaminlerimizi vereceğiz. E, eğer çiçeğimiz açmıyorsa mutlaka budamasını yapalım. Onun dışında e, güneşte bırakalım, suyunu verelim ve çiçeğimize bol bol çay çöpü verelim arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Ben çok sevindim. Bu çiçeğim hiç açmıyordu. E, bir yıldır. Şimdi tomurcuk verdi. Çok mutluyum. Sararmış yaprakları var ise, kurumuş yaprakları var ise onları koparın. Ne de olsa gençleri, yenileri geliyor sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi yine evin içerisine girdik. Bunu da ekmiştim biliyorsunuz, e, videom var iki gün önce. E, artık balkona çıkaracağım sevgili arkadaşlar. Bu da balkonda. Çünkü sardunya çiçekleri balkonu, güneşi seven bir çiçek. O yüzden e, sizler de sardunya çiçeklerinizi güneşte bırakabilirsiniz. Gerçekten çok canlı oluyorlar. Bu dediklerimi yaparsanız çiçekleriniz e, hem açar hem coşar sevgili arkadaşlarım. E, ben de bu, bu bilgileri babaannemden biliyorum. Gerçekten şimdi rahmetli oldu. E, ama çok güzel çiçekleri vardı. Hep ondan kaptım bu ım, çiçekle ilgili bildiklerimi nacizane sizlerle de paylaşıyorum. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum yapan sevgili arkadaşlarıma. E, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Yine yorumlarda buluşalım.